Bismihi Subhane. İddianameye karşı itiraznamenin tetimmesidir. Bu itirazda muhatabım Denizli Mahkemesi ve Müdde-i Umumisi değil, belki başta Isparta ve İnebolu Müdde-i Umumileri olarak yanlış ve nakıs zabıtnameleriyle buradaki acip iddianameyi aleyhimize verdiren garazkar ve vehham memurlardır. Evvela, aslu faslı olmayan ve hatırıma gelmeyen bir siyasi cemiyet namını, masum ve siyasetle hiç alakaları olmayan Risaleinur talebelerine takıp ve o daire içine giren ve iman ve ahiretinden başka hiçbir maksatları bulunmayan biçareleri, o cemiyetin naşiri ya faal bir rüknü veya mensubu veya Risale-i Nur'u okumuş veya okutmuş veya yazmış diye suçlu sayıp mahkemeye vermek ne kadar adaletin mahiyetinden uzak olduğuna kati bir hücceti şudur ki, Kur'an aleyhinde yazılan Doktor Duzi'nin ve sair zındıkların o muzır eserlerini okuyanlara hürriyeti fikir ve hürriyeti ilmiye düsturuyla bir suç sayılmadığı halde, hakikati Kur'aniyeyi ve imaniyeyi öğrenmeye gayet muhtaç ve müştak olanlara güneş gibi bildiren Risaleinur okumak ve yazmak bir suç sayılmış. Ve hem yüzer risale içinde yanlış mana verilmemek için mahrem tuttuğumuz ve neşrine izin vermediğimiz iki üç risalede yalnız birkaç cümlelerini bahane gösterip ittiham etmiş. Halbuki o risaleleri biri müstesna Eskişehir Mahkemesi tetkik etmiş, icabına bakmış. Ve müstesna ise hem istidamda ve hem itiraznamemde gayet katî cevap verildiği ve elimizde nur var, siyaset topuzu yok diye Eskişehir Mahkemesi'nde yirmi vecihle katî ispat edildiği halde o insafsız müddeiler üç mahrem ve neşrolmayan risalelerin üç dört cümlelerini bütün Risale-i Nur'a teşmil eder gibi Risale-i Nur'u okuyan ve yazanı suçlu ve beni de hükümet ile mübareze eder diye ittiham etmişler. Ben ve bana yakın ve benim ile görüşen dostlarımı işhat ve kasemle temin ederim ki, bu on seneden ziyadedir ki, iki reisten ve bir mebustan ve Kastamonu valisinden başka hükümetin erkanını, vükelasını, kumandanları, memurları, mebusları kim olduğunu katiyen bilmiyorum ve bilmeyi de merak etmemişim. Acaba hiç imkanı var mı ki bir adam mübareze ettiği adamları tanımasın ve bilmeye merak etmesin? Dost mu, düşman mı, karşısındakini tanımasına ehemmiyet vermesin. Bu hallerden anlaşılıyor ki, bil iltizam herhalde beni mahkum etmek için gayet asılsız bahaneleri icat ederler.
Madem keyfiyet böyledir, ben de buranın mahkemesine değil, belki o insafsızlara derim. Ben sizin bana vereceğiniz en ağır cezanıza da beş para vermem ve hiç ehemmiyeti yok. Çünkü ben kabir kapısında yetmiş yaşındayım. Böyle mazlum ve masum bir iki sene hayatı şehadet mertebesiyle değiştirmek benim için büyük saadettir. Risaleinur'un binler hüccetleriyle kati imanım var ki, ölüm bizim için bir terhis tezkeresidir. Eğer idam da olsa bizim için bir saat zahmet, ebedi bir saadetin ve rahmetin anahtarı olur. Fakat siz ey zındıka hesabına adliyeyi şaşırtan ve hükümeti bizimle sebepsiz meşgul eden insafsızlar! Kati biliniz ve titreyiniz ki, siz idam ebediyle ve ebedi hapsi münferit ile mahkum oluyorsunuz. İntikamımız sizden pek çok ve muzaaf bir surette alınıyor görüyoruz. Hatta size acıyoruz. Evet, bu şehri yüz defa mezaristana boşaltan ölüm hakikati, elbette hayattan ziyade bir istediği var. Ve onun idamından kurtulmak çaresi, insanların her meselesinin fevkinde en büyük ve en ehemmiyetli ve en lüzumlu bir ihtiyacı zaruri ve katisidir. Acaba bu çareyi kendine bulan Risaleinur şakirtlerini ve o çareyi binler hüccetleriyle bulduran Risaleinur'u adi bahanelerle ittiham edenler ne kadar kendileri hakikat ve adalet nazarında müttehem oluyor, divaneler de anlar. Bu insafsızları aldatan ve hiçbir münasebeti olmayan bir siyasi cemiyet vehmini veren üç maddedir. Birincisi, eskiden beri benim talebelerim benim ile kardeş gibi şiddetli alakadar olmaları bir cemiyet vehmini vermiş. İkincisi, Risaleinur'un bazı şakirtleri her yerde bulunan ve Cumhuriyet kanunları müsaade eden ve ilişmeyen ve Cemaat-i İslamiye heyetleri gibi hareket etmelerinden bir cemiyet zannedilmiş. Halbuki o mahdut üç dört şakirdin niyetleri cemiyet memiyet değil, belki sırf hizmet-i imaniyede halis bir kardeşlik ve uhrevi tesanüttür. Üçüncüsü, o insafsızlar kendilerini dalalet ve dünyaperestlikte bildiklerinden ve hükümetin bazı kanunlarını kendilerine müsait bulduklarından fikren diyorlar ki, herhalde Said ve arkadaşları bizlere ve hükümetin bizim medenice nameşru hevesatımıza müsait kanunlarına muhaliftirler. Öyleyse muhalif bir cemiyeti siyasiyedirler. Ben de derim, hey bedbahtlar, dünya ebedi olsaydı ve insan içinde daimi kalsaydı ve insani vazifeler yalnız siyaset bulunsaydı, belki bu iftiranızda bir mana bulunabilirdi.
Hem eğer ben siyaset ile işe girseydim, yüz risalede on cümle değil, belki bin cümleyi siyasetvari ve mübarize kerane bulacaktınız. Hem farz-ı muhal olarak eğer biz dahi sizin gibi bütün kuvvetimizle dünya maksatlarına ve keyiflerine ve siyasetlerine çalışıyoruz diye, ki şeytan da bunu inandırmaya çalışamıyor ve kimseye kabul ettiremez. Haydi böyle de olsa, madem bu yirmi senede hiçbir vukuatımız gösterilmiyor ve hükümet ele bakar, kalbe bakamaz ve her bir hükümette şiddetli muhalifler bulunur, elbette yine adliye kanunu ile bizleri mesul etmezsiniz. Son sözüm, Hasbiyallahu la ilahe illahu, aleyhi tevekkeltü ve huve rabbul arşil azim. SaidNursi. Bismihi Subhane. Eskişehir Mahkemesi'nde gizli kalmış, resmen zapta geçmemiş ve müdafaatımda dahi yazılmamış bir eski hatırayı ve latif bir vakayı müdafaayı aynen beyan ediyorum. Orada benden sordular ki, Cumhuriyet hakkında fikrin nedir? Ben de dedim, Eskişehir Mahkeme Reisinden başka daha sizler dünyaya gelmeden ben dindar bir cumhuriyetçi olduğumu elinizdeki tarihçe-i hayatım ispat eder. Hulasası şudur ki, o zaman şimdiki gibi hali bir türbe kubbesinde inzivadaydım. Bana çorba geliyordu. Ben de tanelerini karıncalara verirdim. Ekmeğimi onun suyu ile yerdim. İşitenler benden soruyordular. Ben de derdim, bu karınca ve arı milletleri cumhuriyetçidirler. O cumhuriyetperverliklerine hürmeten tanelerini karıncalara verirdim. Sonra dediler, sen selef-i salihine muhalefet ediyorsun. Cevaben diyordum, Hulefâ-i Raşid'in her biri hem halife hem reis-i cumhur idi. Sıddık-ı Ekber radıyallahu anh aşere-i mübeşşereye ve sahabe-i kirama elbette reis-i cumhur hükmündeydi. Fakat manasız isim ve resim değil, belki hakikat-ı adaleti ve hürriyet-i şeriyeyi taşıyan manayı dindar cumhuriyetin reisleriydiler. İşte ey müdde-i umumi ve mahkeme azaları! elli seneden beri bende bulunan bir fikrin aksiyle beni ittiham ediyorsunuz. Eğer laik cumhuriyet soruyorsanız ben biliyorum ki laik manası bir taraf kalmak, yani hürriyet-i vicdan düsturuyla dinsizlere ve sefahatçilere ilişmediği gibi dindarlara ve takvacılara da ilişmez bir hükümet telakki ederim. On senedir, şimdi yirmi sene oluyor ki hayatı siyasiye ve içtimaiyeden çekilmişim, hükümet-i cumhuriye ne hal kesbettiğini bilmiyorum. El-İyazu billah, eğer dinsizlik hesabına, imanına ve ahiretine çalışanları mesul edecek kanunları yapan ve kabul eden bir dehşetli şekle girmişse, bunu size bila perva ilan ve ihtar ederim ki, bin canım olsa imana ve ahiretime feda etmeye hazırım. Ne yaparsanız yapınız. Benim son sözüm hasbunallahu ve nimel vekil olarak siz beni idam ve ağır ceza ile zulmen mahkum etmenize mukabil derim. Ben Risale-i Nur'un keşfi katisiyle idam olmuyorum. Belki terhis edilip nur alemine ve saadet alemine gidiyorum. Ve sizi, ey dalalet hesabına bizi ezen bedbahtlar, idam-ı ebediyle ve daimi hapsi münferit ile mahkum bildiğimden ve gördüğümden tamamıyla intikamımı sizden alarak kemal-i rahatı kalple teslimi ruh etmeye hazırım. Mevkuf SaidNursi. Bismihi Subhane. Efendiler, çok emarelerle kati kanaatim gelmiş ki, hükümet hesabına hissiyat-ı diniyeyi alet ederek emniyet-i dahiliyeyi ihlal etmek için bize hücum edilmiyor. Belki bu yalancı perde altında zındıka hesabına bizim imanımız için ve imana ve emniyete hizmetimiz için bize hücum edildiğine çok hüccetlerden bir hücceti şudur ki, yirmi sene zarfında Risale-i Nur'un yirmi bin nüshaları ve parçalarını yirmi bin adamlar okuyup kabul ettikleri halde, Risale-i Nur'un şakirtleri tarafından emniyetin ihlaline dair hiçbir vukuat olmamış ve hükümet kaydetmemiş ve eski ve yeni iki mahkeme bulmamış. Halbuki böyle kesretli ve kuvvetli propaganda yirmi günde vukuatlar ile kendini gösterecekti. Demek hürriyet-i vicdan prensibine zıt olarak bütün dindar nasihatçılara şamil, lastikli bir kanunun yüz altmış üçüncü maddesi sahte bir maskedir. Zındıklar bazı erkan-ı hükümeti ifade ederek adliyeyi şaşırtıp bizi herhalde ezmek istiyorlar. Madem hakikat budur, biz de bütün kuvvetimizle deriz. Ey dinini dünyaya satan ve küfrü mutlaka düşen bedbahtlar! Elinizden ne gelirse yapınız. Dünyanız başınızı yesin ve yiyecek. Yüzer milyon kahraman başlar feda oldukları bir kutsi hakikata başımız dahi feda olsun. Her ceza ve idamınıza hazırız. Hapsin harici bu vaziyette yüz derece dahilinden daha fenadır. Bize karşı gelen böyle bir istibdadı mutlak altında hiçbir hürriyet, ne hürriyeti ilmiye, ne hürriyeti vicdan, ne hürriyeti diniye olmamasından ehli namus ve diyanet ve taraftarı hürriyet olanlara ya ölmek veya hapse girmekten başka bir çare kalmaz. Biz de inna lillah ve inna ileyhi raciun diyerek Rabbimize dayanıyoruz. Mevkuf SaidNursi.
Bismihi Subhane. Mahkeme Reisi Ali Rıza Beyefendi. Hukukumu müdafaa etmek için ehemmiyetli bir talebim ve bir ricam var. Ben yeni harfleri bilmiyorum ve eski yazımda pek nakıstır. Hem beni başkalarla görüştürmüyorlar. Adeta tecrid-i mutlak içindeyim. Hatta iddianame on beş dakikadan sonra benden alındı. Hem avukat tutmak iktidarım yok. Hatta size takdim ettiğim müdafaatımın çok zahmetle bir kısmını gizli olarak ancak yeni harf ile bir suretini alabildim. Hem Risaleinur'un bir nevi müdafaanamesi ve mesleğinin hulasası olan Meyve Risalesi'nin bir suretini müdde-i umuma vermek için ve bir iki suretini Ankara makamatına göndermek için yazdırmıştım. Birden onları elimden aldılar, daha vermediler. Halbuki Eskişehir Adliyesi bize bir makineyi hapse gönderdi. Biz müdafaatımızı onda yeni harfle bir iki nüsha yazdık. Hem o mahkeme dahi yazdı. İşte ehemmiyetli talebim, ya bize bir makineyi siz veriniz veya bize müsaade ediniz, biz celbedeceğiz. Ta ki hem müdafaatımı hem Risaleinur'un müdafaanamesi hükmündeki Risale'yi yeni harfle iki üç suretini alıp hem adliye vekaletine, hem heyet vekileye, hem meclis-i mebusana, hem şurayı devlete göndereceğiz. Çünkü iddianamede bütün esas Risaleinur'dur. Ve Risaleinur'a ait dava ve itiraz cüzi bir hadise ve şahsi bir mesele değil ki çok ehemmiyet verilmesin. Belki bu milleti ve memleketi ve hükümeti ciddi alakadar edecek ve dolayısıyla alem-i İslam'ın nazarı dikkatini ehemmiyetli bir surette celbedecek bir külli hadise hükmünde ve umumi bir meseledir. Evet, Risaleinur'a perde altında hücum eden, ecnebi parmağıyla bu vatandaki milletin en büyük kuvveti olan alem-i İslam'ın teveccühünü ve muhabbetini ve uhuvvetini kırmak ve nefret verdirmek için siyaseti dinsizliğe alet ederek perde altında küfr-ü mutlakı yerleştirenlerdir ki, hükümeti iğfal ve adliyeyi iki defadır şaşırtıp der. Risaleinur ve şakirtleri dini siyasete alet eder, emniyete zarar ihtimali var. Hey bedbahtlar! Risaleinur'un gerçi siyasetle alakası yoktur. Fakat küfr-ü mutlakı kırdığı için küfr-ü mutlakın altı olan anarşiliği ve üstü olan istibdad-ı mutlakı esasıyla bozar, reddeder. Emniyeti, asayişi, hürriyeti, adaleti temin ettiğine yüzer hüccetlerden biri bu müdafaanamesi hükmündeki meyve risalesidir. Bunu âli bir heyeti ilmiye ve içtimaiye tetkik etsinler. Eğer beni tasdik etmezlerse ben her cezaya ve işkenceli idama razıyım. Mevkuf SaidNursi.
Bismihi Subhane. Reis Beyefendi, kararnamede üç madde esas tutulmuş. Birisi cemiyettir. Ben buradaki bütün Risaleinur şakirtlerini ve benimle görüşenleri veya okuyan ve yazanlarını aynıyla işhad ediyorum. Onlardan sorunuz ki ben hiçbirisine dememişim. Bir cemiyeti siyasiye veya cemiyeti nakşiye teşkil edeceğiz. Daima dediğim budur. Biz imanımızı kurtarmaya çalışacağız. Umum ehli iman dahil oldukları ve üç yüz milyondan ziyade efradı bulunan bir mukaddes cemaat-i İslamiye'den başka mabeynimizde medar bahis olmadığını ve Kur'an'da Hizbullah namı verilen ve umum ehli imanın uhuvveti cihetiyle kendimizi Kur'an'a hizmetimiz için Hizbül Kur'an, Hizbullah dairesinde bulmuşuz. Eğer kararnamede bu mana murat ise bütün ruhumuzla kemal-i iftiharla itiraf ederiz. Eğer başka manalar murat ise onlardan haberimiz yoktur. İkinci madde. Kararnamenin itirafıyla Kastamonu zabıtasının rapor ve tasdikiyle hiç neşrolunmayacak tarzda odun ve kömür yığınları altında ve mıhlı sandıklarda bulunan ve Eskişehir Mahkemesi'nin tetkikinden ve tenkidinden geçen ve bir hafif cezayı çektiren ve katiyen mahrem tutulan Tesettür Risalesi ve Hücumat-ı Sitte ve Zeyli Risalesi gibi kitaplardan bazı cümlelerine yanlış mana vererek dokuz sene evvelki zamana bizi götürüp cezasını çektiğimiz suç ile mesul etmek istiyor. Üçüncü madde. Kararnamede kaç yerinde devletin emniyetini ihlal edebilir veya yapabilir gibi tabirlerle imkanat vukuat yerinde istimal edilmiş. Herkes mümkündür ki bir katl yapsın. Bu imkan ile mesul olabilir mi? Mevkuf SaidNursi. Bismihi Subhane. Reis Beyefendi, Ankara makamatına ve Reis-i Cumhur'a istida suretinde gönderdiği müdafaanamemi ve başvekaletin de bunu ehemmiyetle kabul ettiklerini gösteren cevabi mektubunu rapten sunuyorum, takdim ederim. Makam-ı iddianın aleyhimizde beyan ettiği asılsız, ittihamkerane evhamın kati cevapları bu müdafaatımda vardır. Sair yerlerin garazkerane ve sathi zabıtnamelerine bina edilen buranın ehli vukuf raporunda hilaf-ı vaki ve mantıksız çok sözler vardır ki, onlara karşı da bu itiraznamem takdim edilmişti. Ez cümle, size evvelce arz ettiğim gibi Eskişehir Mahkemesi'ne yüz altmış üçüncü maddeyle beni mahkum etmek istedikleri zaman demiştim. Hükümet-i Cumhuriye'nin iki yüz mebusu içinde aynı rakam yüz altmış üç mebusun imzalarıyla Van'daki Darülfünunuma, medreseme yüz elli bin banknot tahsisat kabul etmeleri ve onun ile Hükümet-i Cumhuriye'nin bana karşı teveccühü bu yüz altmış üçüncü maddeyi hakkımda hükümden ıskat ediyor dediğim halde o ehli vukuf yüz altmış üç mebus Said aleyhinde takibat yapmışlar diye tahrif etmiş.
İşte makamı iddia da bu ehli vukufun böyle bütün bütün asılsız ittihamlarına binaen bizi mesul tutuyor. Halbuki meclisinizin kararıyla en yüksek heyeti ilmiye ve fenniyenin tetkikine ve tahkikine havale edilen Risale-i Nur'un bütün eczaları tetkikten sonra bil ittifak hakkımızda verdiği kararda Said'in ve Risaleinur şakirtlerinin yazılarında dini, mukaddesatı alet edip devletin emniyetini ihlale teşvik veya bir cemiyet kurmak ve hükümete karşı bir sui maksadı bulunmak kastında olduğunu gösterir bir sarahat ve emare olmadığını ve Said'in şakirtleri muhaberelerinde hükümete karşı kötü bir kast beslemek, bir cemiyet kurmak veya tarikat gütmek fikriyle hareket etmedikleri anlaşılmaktadır diye müttefikan karar vermişler. Hem ehli vukuf Said Nursi'nin yüzde doksan risalesi hem samimi, hem hasbi, hem ilim ve hakikat ve din esaslarından hiçbir cihetle ayrılmamışlar. Bunlarda dini alet etmek veya cemiyet teşkil etmekle emniyeti ihlal hareketinin bulunmadığı sarihtir. Şakirtlerin birbiriyle ve SaidNursi ile muhabere mektupları da bu nevidendirler. beş on mahrem ve şekvalı ve gayri ilmi olan risalelerden başka, bütün risaleleri her biri bir ayetin tefsiri ve bir hadis-i şerifin hakikati namına yazılmışlardır. Din, iman, Allah, peygamber, ahiret akidelerini ve ibarelerini açıkça anlatmak için temsiller ile yazılmış ve ilmi görüşleri ve ihtiyarlara ve gençlere ahlaki öğütler ve hayat tecrübesinden alınmış ibretli vakaları ve faydalı menkıbeleri ihtiva eden, mevcudun yüzde doksanını teşkil eden risalelerdir. Hükümete ve idareye ve asayişe ilişecek hiçbir ciheti yoktur diye müttefikan karar vermişlerdir. İşte makamı iddia, bu yüksek ehli vukufun raporuna bakmayarak, eski ve müşevveş ve nakıs rapora binaen, acip tarzlarda bizi ittiham etmesinden hakikaten fevkalhat müteessir bulunmaktayız. Bu insaflı mahkemenin müsellem insaflarına elbette yakıştırmayız. Hatta temsilde hata olmasın bir Bektaşi'ye ne için namaz kılmıyorsun demişler. O da Kur'an'da la takrabus salah var demiş. Ona demişler bunun arkasını yani ve entüm sükârâyı da oku denildiğinde ben hafız değilim demiş olması kabilinden Risale-i Nur'un bir cümlesini tutup o cümleyi tadil ve neticeyi beyan eden ahirini almayarak aleyhimizde verilmektedir. Takdim edeceğim müdafaanamemde o iddianameye karşı mukayese edildiğinde bunun otuz kırk misali görülecektir. Bu numunelerden latif bir vakayı beyan ediyorum.
Eskişehir Mahkemesi'nde makam-ı iddianın nasılsa bir sehiv neticesi, Risaleinur'un iman derslerine halkları ifsad ediyor gibi bir tabir ve sonradan o tabirden vazgeçtiği halde, Risaleinur şakirtlerinden Abdurrezzak namında bir zat mahkemeden bir sene sonra demiş: Hey bedbaht! otuz üç ayat-ı Kur'aniye işaretinin takdirine mazhar ve İmam Ali'nin radıyallahu anh üç kerametinin ihbar-ı gaybisiyle ve Gavs-ı Azam'ın kuddise sırruhu kuvvetli bir tarzda ihbarıyla kıymet-i diniyesi tahakkuk eden ve bu yirmi sene zarfında idareye hiçbir zararı dokunmayan ve hiç kimseye hiçbir zarar vermemesiyle beraber binler vatan evladını tenvir ve irşad eden ve imanlarını kuvvetlendiren ve ahlaklarını düzelten Risaleinur'un irşatlarına ifsat diyorsun. Allah'tan korkmuyorsun, dilin kurusun demiş. Şimdi bu şakirdin haklı olarak bu sözünü makamı iddia gördüğü halde, Said etrafına fesat saçmış tabirini insafınıza ve vicdanınıza havale ediyorum. Makamı iddia, Risaleinur'un içtimai derslerine ilişmek fikriyle, dinin tahtı ve makamı vicdandır. Hükme, kanuna bağlanmaz. Eskiden bağlanmasıyla içtimai keşmekeşler olmuştur dedi. Ben de derim ki, din yalnız iman değil, belki amel-i salih dahi dinin ikinci cüzüdür. Acaba katl, zina, sirkat, kumar, şarap gibi hayat-ı içtimaiyeyi zehirlendiren pek çok büyük günahları işleyenleri onlardan men etmek için yalnız hapis korkusu ve hükümetin bir hafiyesinin görmesi tevehhümü kâfi gelir mi? O halde her hanede, belki herkesin yanında daima bir polis, bir hafiye bulunmak lazım gelir ki, serkeş nefisler kendilerini o pisliklerden çeksinler. İşte Risaleinur, amel-i salih noktasında, iman canibinden herkesin başında her vakit bir manevi yasakçıyı bulundurur. Cehennem hapsini ve gazab-ı ilahiyi hatırına getirmekle fenalıktan kolayca kurtarır. Hem makam-ı iddia bir risalenin güzel ve fevkalade keramet kerane bir tevafukunun imza edilmesiyle bir cemiyet efradı diye manasız bir emare beyan etmiş. Acaba esnafların ve hancıların defterlerinde bulunan bu nevi imzalara cemiyet ünvanı verilir mi? Eskişehir'de aynı böyle bir vehim oldu, cevap verdiğim ve Mucizat-ı Ahmediye Risalesini gösterdiğim zaman taaccüple karşıladılar. Eğer mabeynimizde dünyevi bir cemiyet olsaydı, bu derece benim yüzümden zarar görenler elbette kemal nefretle benden kaçacak idiler. Demek nasıl ben ve biz İmam-ı Gazali ile irtibatımız var, kopmuyor, çünkü uhrevidir, dünyaya bakmıyor. Aynen öyle de bu masum ve safi ve halis dindarlar benim gibi bir biçareye iman derslerinin hatırı için bir kuvvetli alaka göstermişler. Ondan bu asılsız mevhum bir cemiyeti siyasiye vehmini vermiş. Son sözüm hasbunallahu ve ni'mel vekil. Mevkuf, hapsi münferitte SaidNursi.